Herkese merhaba. Tekrar yaz başladı. Çok güzel günler geçiriyoruz. Çok keyifli bir akşamdan sizinle biraz sohbet etmek istedim. Yakında neler var, nasıl programlar var, onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Bir tekne seyahati planlıyorum. Değişik tarihler var. Bunda bir seminer düşünüyorum. Sizin talepleriniz neler? Onları merak ediyorum. Hangi seminerlerle ilgileniyorsanız bu mesajın altına yazabilirsiniz. O şekilde bu gezimizi şekillendirebiliriz. Teknedeki katılım sayısı şu an için çok kısıtlı. Küçük bir tekne düşünüyorum. Ama tabii ki talep fazlalaşırsa bunu değiştirebiliriz veya ikinci bir tekne ekleyebiliriz. Yaklaşık 4-5 günlük bir gezi olabilir veya bir haftalık olabilir. Bayramda da olabilir, bayramdan sonra da olabilir, Ağustos ayında da olabilir. Alta yazın, isteklerinizi bana mesaj atın. O şekilde birlikte şekillendirelim. Neler mümkün diyorum ve görüşmek üzere.